Baba. Allah'ım Allah'ım.
Cem ne yapıyorsun abicim sen?
Pardon baba. Ben heyecandan ne yaptım biliyorum.
Hadi oğlum ya, hadi yürü hadi. Köylü kızı.
Biz nişanlı taklidi yapmıyor muyuz ya?
Bugünü de gördük, hadi bakalım.
Oo.
Bakayım size şöyle bir. Bence çok güzelsiniz, öyle değil mi Kemal Bey?
Aynen öyle.
Hadi ablacığım ne olur oyunu bırakalım. Vallahi bakın çocuk burada can verecek. Hadi bir an evvel işimize bakalım hadi.
Tamam.
Evet evet burası.
Hazır mıyız?
Baba ben her an düşüp bayılabilirim. Tetikte olun, tamam mı?
Merak etme, merak etme.
Dur. Baba ne yapıyorsun ya?
Çanı çalacağım oğlum, bizi duysunlar diye ne yapayım?
Baba ne çanı ya? Oraya zil koymuşlar, boşuna mı koymuşlar o düğmeyi ya?
Ben görmedim oğlum onu.
Dur dur.
Ne?
Ben basayım düğmeye ha?
Tamam sen çal, sen çal.
Belki uğurlu gelir benim çalmam.
Hadi. Hadi.
Basıyorum.
Bas.
Hadi bas.
Heh.
Bastım.
Oğlum hala çalıyor bu zil.
Ne yapıyorsun ya? Bozdun sen bu zili. Aa.
Normal tabii. Hayatında ilk defa zile basıyor adam.
İlk kez mi zile basıyor?
Ya ben bir şey bozmadım ya, bozmadım ya.
Öf be Cem be.
Bir şeyler yapın çocuklar, bir şeyler yapın yani. Ev sahibine karşı ayıp oluyor.
Memoli bir şey yapsana ya. Bak nasıl çalıyor ya.
Ya ne yapayım?
Ay hala çalıyor.
Hadi hadi Cem.
Buldum.
Ya hadi abicim
Ben bunu
Hadi.
ya.
iki yanımdan ayırmam. Şimdi hallederim ben.
Hadi gelecekler şimdi.
Abicim bozacaksın. Dikkat et ha, dikkat et.
Hadi.
Ay, hala çalıyor.
Hala çalıyor. Dikkat et be abicim.
Tamam yapacağım, dur.
Çabuk olsana biraz ya.
Aa,
Ha.
Ne oluyor ya?
aa çıktı.
Aa, ne oldu öyle?
Çabuk ol ya.
Aman.
Hay Allah.
Baba tutsana şunu.
Çekmesene Cem.
Oğlum çekmesene
Aa.
Bu hale geliyor oğlum ya.
artık şunu ya.
Aa, aa.
Bu hale geliyor ya.
Çekme oğlum çekme.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapayım, geliyor abi, uzadı ya.
Ya kessene şunu. Kopar oradan ya.
Kes şunu kes.
Ver şunu sen.
Al.
Kopar şunu, kopar.
Kes.
Kopar. Ha.
Kesiyorum. Bak kesiyorum.
Kes.
Kes kes.
Kes.
Hii, geldi geldi.
Oh be.
Ne oluyor burada ya?
Babacığım. Söz vermiştik, unutma, tamam mı? Söz mü?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba Derya'cığım. Ziliniz bozulmuş da ben onu tamir ettim. Bundan sonra zannediyorum olur olmaz yerde çalmaz. Ziliniz.
Biz arka bahçedeydik de kusura bakmayın. O yüzden zilin sesini duyamadık herhalde. Ne duruyorsunuz? Buyurun girin içeri.
Buyurun efendim. Siz de buyurun şöyle.
Hadi Zeynep.
Geç.
Hoş geldin Zeynep.
Nasılsın Derya?
Buyurun efendim, siz de buyurun.
Hoş geldiniz başkomiserim.
Siz de buyurun.
Ne diyorsun be, geç.
Hoş geldiniz.
Aa Başak.
Aa Başak, senin ne işin var burada?
Ben de bu akşam kızlar.